Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün önce minnak hesabıma Sandy'yi çıkarttım. Ona bakıyoruz. Bir tane büyük kutu açtım. Sandy çıktı. Ee, sonra artık yirmi sekiz bine kasmaya çalışacağım hesabıma. Göstereceğim şimdi. Şöyle üç kupa kala bıraktım akşam. Akşam dün gündüz yine denedim denedim olmadı. Sonra şey yaptım, dedim yeter artık. Yeter gına şunu açayım. Artık alıştım ya, tepki yok. Sıfır tepki. Aksesuardır, karakterdir, bilmem. <laughs> Artık alıştım yani. Buna şu an çok da gerek yok çünkü şey, yıldız gücüm yok Pem'de. Zaten Pem'i yeni yükseltmiştim. Şu Spike'ı alsam mı acaba kostüm olarak? O pembe Spike benim hoşuma gidiyor. Normal halde hoşuma gidiyor da. Ya kasamıyorum ya. Böyle e, baya şey ya. Yarım yamalak kasıyorum. Bir şeyler böyle olmuyor ya. Bir türlü şey yapamıyorum. Ayarlayamadım ya. Nedendir bilmem. Neyse. Ee, bir oyun oynayacağım. İnşallah düşmez. Çünkü söylüyorum ya hep sürekli böyle düşüyorum. elli kupa kadar falan düşüyorum. Geri toparlaması da çok zor oluyor. Olmuyor yani. Şöyle birazcık, birazcık, azıcık buçuk deneyeceğim. Bir oyun oynayayım. yirmi sekiz bin olsun. Ee, baktım böyle rahat gidecek gibi kasacağım. Ya da kasmayacağım artık üç gün. Bakacağım duruma göre. Çünkü artık yıldım harbiden. Diğer hesabımda takılıyorum biraz. İşte dün gece saat üçte falan çıktı o da. Böyle dedim ona bir gireyim falan filan, böyle bir klan gezeyim falan diye şey yapmıştım. Orada çıktı. Ben de şaşırdım ha. Bir sürü çıkmayan karakter var, tuttu Sandy çıktı. Sandy de benim çok böyle şey yaptığım bir karakter değil. Yani efsanevi galiba o da. Hiç bence efsanevi adının hakkını veren bir şey değilmiş gibi <laughs> geliyor bana nedense. Ortayı kaçırdık, bari şunları alalım. Ya dün deniyorum bu map'te. Ay şu cini hiçbir yerde kasamadım. Delireceğim yani. Giren herkes oynuyor, kasıyor. Birinci, ikinci oluyor. Ben giriyorum olmuyor. Delireceğim. Bende bir sıkıntı var herhalde ya. Ben de artık oynayamıyorum. Yani oyuna giriyorum ama hani şey mantığındayım ya. Bir an önce bitsin şeyindeyim. O yüzden de böyle olmuyor. Yapamıyorum. Takım arkadaşı topla gel. Ya buradan da vurmak ne kadar zor ya. Burada başka ne kasarım? Bakacağız işte, bakalım. Penny, Brock. Ya Tick'i denemek istiyorum da Tick'i de ya Tick kasamadım bu sezon ya. Çok saçma sapan düşüyorum ya. Böyle hani hiç olmayacak şekilde düşüyorum ya. O yüzden böyle çok da şey yapamıyorum. Bilmiyorum.
Ya üf, Penny var var ya, ikimizi birden alır valla. Penny ile ben de gireceğim. Bakalım bugün bir iki oyun deniyorum, bırakıyorum sonra ya. Hiç üstelemiyorum. Çünkü şey böyle elli kupa falan düşüyor ya. Öyle sıkıntı. Artık çıkmak zorundayım takım <laughs> arkadaşım. Bu adamlar bizi oradan alacak yemin ediyorum ya. Allah Allah. Abi ya on üç enerjimle ben vuramıyorum bu kadar. Bunlar nasıl benim canımı indiriyor? Gerçi onlar bekliyor şey olsun diye de ben beklemediğim için herhalde. İbare. Bundan da hiç keyif almıyorum artık. Artı yedi nedir ya? dokuz falan da gelmiyor. Çok sıkıcı. <laughs> Kupa kazmak bayağı sıkıcı benim için bu aralar nedense. Oh yirmi sekiz bin yaptım sonunda. Şimdi şey yaptım. Jetonları topladım. Şu kutuyu açarım. Jetonları topladım birazcık. Ee, Brock'la girdim, topladım. Düştüm çıktım yine. O yüzden böyle ama kupa yine kastım yani. Hop hop hop. Power play oynayacağım artık. Oyun oynayacak şeyim kalmadı. Takatim kalmadı artık. Penny ile oynayacağım. Penny ile oynamayı özledim artık ya. Böyle birazcık Power Play'de bununla takılırım. Sonrasına bakarım. Şey yapabilirim ya. Penny'yi Bingöl'de kasabilirim. Önceden çok orada oynuyordum ben. Penny'yi kastığım zamanlar sadece. Kasılmıyor ya. Vallahi artık şey yapacağım ya. Arkadaş ekleyeceğim şeyleri. Bin kupaya <laughs> kasanları nasıl kasıyorsunuz falan diye taktik alacağım ya. Bin kupaya kasmak istiyorum ama hani harbiden random gerçekten çok zor ya. Random girip de almak bayağı zor. Canım biraz dolsun. Adamlar pataküte geliyor. Biz hiç. Abi iki tane böyle elmas alıp da böyle kaçıyorlar ama. Kaçtım bari adam gibi kaçtım. Şuraya girebilsem. Bu tareti oraya kurduğuna pişman edeceğim seni. Oh yo. Ama bir iki dönseydik var ya. İyi olurdu da. Ya seviyorum seni ya. Vallahi seviyorum seni. Tatlış karakterim benim. <laughs> Ben ee, Jessie ile oynarken şeyi fark ettim. Şimdi sadece Jessie'yi sekiz yüz elliye çok rahat kastım ya.
Tareti olan karakterleri daha çok seviyorum. Çünkü takım arkadaşım bir şey yapmadığı zaman tareti kurup kendim halledebiliyorum. O yüzden tareti olan şeyleri seviyorum. Nita'yı falan da severim ben. Ayıcı falan var ya. Böyle şeyleri ondan seviyorum ya. Ben bunu anladım yani. Bak önüne önüne geçişine bak ya. Leon. Arkadaş ya. O da hala orada üç tane şey toplayacağım diyor uğraşıyor ya. <laughs> Oo, bu. Beni ya. Canım benim ya. Tatlış karakterim benim. Güzel. Powerplay'e girmeyi unuttum yine ya. Bu şey kupa muhabbeti beni bayağı bir şey yaptığı için e, girip de şey yapmayı unutmuşum. Powerplay'lere girmeyi unutmuşum. Şimdi kupayı kastım ya, Powerplay olur. Girerim. Pa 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 pa. Uça uça gidiyorlardı. Of, sağdan soldan. Şuraya bu tarafa döneceğim. Tamam mı? Burada takılacağım. Hı. Güzel. <laughs> De. Ya bak. Ya bak. Böyle gidip de çarptırdılar mı var ya, acayip gıcık oluyorum ya. Adam yanımdan git bari, hani Jess'in nerede vurduğunu yiyeceksen bari git yani yanımdan. Öteki de sabit dura dura böyle bir şeyler. Ölmek de istemiyorum ya. Saçma sapan canım düştü ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bunların şerisi bir tuhaf. Bizim ikisi de tuhaf. Ö- şeyi öldürüyorum. Toplayacak adam yok. Öne çıkmam lazım ya. Vallahi hani böyle adamları öldürseler ben toplasam tamam diyeceğim de öldüremiyorlar da. Böyle saçma sapan bir şey. Bizim Shelly de şey böyle. <laughs> Yürek yedi sonra da.
Bir oyun daha girelim. Kupa düşmediğim her şey benim için çok keyifli. <laughs> Bu aralar böyle kupa şeyine acayip şey olmuş durumdayım ya. Bu kupa kasma muhabbeti harbiden beni çok yoruyor ya. İnsanı şey olarak yoruyor. Ruhen yoruyor yani. Böyle oyundan keyif aldığım hiçbir şeyi yok yani artık. Bu kupaya kastım mastım bilmem ne ama bir keyif aldığım bir şey yok yani. Hı. Bizim Nita ne yapıyor Allah aşkına ya. Gene geldi. Biz de şey böyle Nita'dan sıkıntı yaşayacağız gibi duruyor. Ha, taretin içine gir. Oraya git çıkma. Tamam mı? Her yerde biri var ya. Şunu patlatsam iyi gitti. Geldi taretini bırakmıyor adam. Ah Nita ah. Ah Nita. Ah be. Bir de Leon çıktı. Ya valla buradan geri alabileceğimizi de zannetmiyorum da işte. Şu don muhabbet çok iyi de. Yani nereye gitti bu adam? Üf ya. Ama bu tek başına cebelleşiyormuş gibi. Buradan artık dönmez herhalde ya. Aa, öldürdüler ya. De bir daha şey oldu. Yok lan artık geri gelmez ya. Vallahi. Nita başta biraz gidiyor ama ne yapıyor ben anlamadım ya. Vallahi billahi ya. Bak baştan gelseydi eğer. Üf, ama. Neyse. Yapacak bir şeyim yok artık. <laughs> Çok da önemli değil. O zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.